Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte ETS 2'de yepyeni neoplan cityliner 1.40-1.41 sürümüne yeni güncellenmiş halini inceleyeceğiz. Kim yapmış bu modu? Hemen bak ona da bakalım. EC Mods tarafından yapıldı arkadaşlar bu mod. İsmail Arslan yapmış modeli. Model Edit'e Convert'e Harun Aras yapmış. Diğer 3D modelleri Yavuz Bakırcı yapmış. Skinleri de Doğancan Öztürk, Mustafa Kaya, Mustafa Ağar, Emirhan Çalışkan, İsmail Akın yapmış. Skin logoyu da Ömer Şakır yapmış. Umarım doğru okumuşumdur. Şimdi bu araçta biraz iddialılar. Ondan da bahsedeyim size. Araç dünyadaki ilk 360 ve geri görüş kameralı moddur demişler. Şimdi daha öncesinde geri görüş kameralı modları inceledik ama bu ilk mi değil mi hiçbir fikrim yok. Yüksek model kalitesi, real interior mevcut demiş, klima animasyonu var demiş, 360 derece kamera var, geri görüş kamerası var vesaire vesaire. Motor sesleri ve retarder sesleri de mevcut. Aynı zamanda başka şeyler de var ama hepsini teker teker başka animasyonlar da var yani kısacası. Hepsini teker teker saymayayım size. Şimdi benim burada kafama takılan şey şu. Klima animasyonunu ben bulamadım. Bulunuyorsa belki araştırarak falan bulabiliriz. Geri görüş kamerası çalışıyor. Okey, onda sıkıntı yok. 360 derece mevzusu nedir? Onu beraber çözmeye çalışalım arkadaşlar. Aracı dışı şöyle biraz da gezeyim. Dıştan göstereyim. Dışı şöyle. Biraz gürültülü biliyorum. Biraz araçların gürültüsü, yani durduğum yer çok saçma sapan bir yer oldu. Maalesef ki. Şöyle kapıyı kapatayım. Şimdi interiora hoş geldiniz arkadaşlar. Mirror cam'imiz mevcut. Gördüğünüz gibi bir tane daha kameramız var. Bu kamera 360 derece dediği bu mu bilmiyorum ama bizi üstten gösteriyor. Gerçekten de öyle çekiyor yani üstten. Ama bu 360 derece değil. Şimdi şurada geriye görüş kameramız var. İnteriörümüz çalışmakta. Gördüğünüz üzere interiör çalışıyor. Şurada hız göstergemiz var. Takograf sanırım. O da aktif şekilde çalışıyor. Hemen yanımızda muavinimiz ve gördüğünüz gibi yolcularımız da mevcut. Şöyle ki kamera modlarını değiştirdiğimiz zaman 1, 2, 3, 4 diyerek gittiğimiz zaman yani kısacası. Şöyle yolcuları görebildiğimiz bir kamera var. Arkaya bakmayın. Arka işte ölçeklendirmeler dolayı arkası gözükmüyor. <laughs> Yani mecburen yapacak bir şey yok. Bu da arka taraf. Arka kamera 360 derece dediği bu mu bilmiyorum ama yani bu 360 derece değil. Önü gösteriyoruz. Yandan gösterme. Bu uzaktan gösterme biliyorsunuz. Yine döndük aynı ekranımıza. Şimdi arkadaşlar geri dönüş yapalım şöyle. Evet, gördüğünüz gibi geri dönüş yaptığımız zaman da burada kameramız otomatikman aktif oluyor. Ve geri görüş kamerasını burada görebiliyoruz. Sonra vitesi 1'e aldık. Şimdi artık yola kaldığımız yerden, daha doğrusu başlangıçtan başladığımız <laughs> yerden devam edelim.
Interior sesi biraz fazla ayarlayamadım. Bilmiyorum yani. Ben normalde ayarlamıyorum zaten. Kendi orijinal sesi neyse o şekilde kullanmaya çalışıyorum. Şimdi aracın içerisinde bütün camlar ve kapılar kapalı olmasına rağmen, kapımız kapalı değil mi? Kapalı. Biraz dışarı fazla ses aldığını fark ettim. Siz de bunu fark edeceksiniz muhtemelen. Yanımızdan falan bir araç geçtiği zaman. Gördüğünüz gibi opsiyonlu bu arada mirror cam'ler. Bir opsiyonu daha var. Yani şu da yukarıdan çekiyor işte bizi. Gerçekten canlı canlı real time animation. Böyle gidelim. Neredeyim? Edirne'deyim. Edirne'de Kapıkulu'ya gireceğiz. Ondan sonra nereye gidebilirsek bilmiyorum. Çok fazla da hani uzun uzadıya da böyle anlatmak istemem. Güzel bir araç yapmışlar. Keyifli bir araç. Orijinal haritada kullanıyorum. O yüzden FPS düşüklükleri en aza indirgeyeceğimi düşünüyorum. Ölçeklendirmem her zaman kullandığım gibi. Ben normalde %200 ölçeklendirme falan kullanıyorum. Ekran kartım çok güçlü değil maalesef. 8 GB ekran kartım var ama o kadar da verimli bir ekran kartı değil. Böyle gidiyoruz işte. Yavaş yavaş buradan devam edelim. Zaten sınıra gelmiş bulunmaktayız. Sınırın şu an çok çok yakınlarındayız. Evet. Retarder sesini dinletmedim tabii size. Onu da ben bir ara şeyde yapayım. Aha. O kadar saçma oldu ki. Hiç yapmasaydım daha iyiydi sanki. Ha, yeşilimiz yanmış. Okey. Tabii buradan geçerken yapamayacağım maalesef. Önce sınır kapısını geçmemiz lazım. Biraz hızlanabilmemiz gerekiyor tabii ki. Sonrasında da şöyle güzel bir retarder sesi dinlemek isteriz. Vallahi ben de istiyorum. Keyifli bir retarder sesi var bu arada arkadaşlar. Sizin de keyif alacağınızı düşünüyorum açıkçası. Geçebilir miyim? Teşekkürler. Teşekkürler. Güçlü bir motoru var. Beygir gücü olarak yüksek. Hemen ileri atılıyor yani. Aha, buralar kapalıymış. Abi ben görmedim. Görmemek ben, ben olmak kör. Enter'a basmak ben. Teşekkürler, artık gidebilir miyiz? Teşekkür ederim. Sağ olun. Bu şimdi ben otomatik vites kullanıyorum bu arada. Belki geri görüş kameraları nedense sürekli şeyde çalışıyor ya, otomatik viteste çalıştığı için. O yüzden yine otomatik vites kullanayım dedim. Manuel vitesimi hiç denemedim. Muhtemelen yine manuelde çalışmıyordur. İyi de yapıştırdık yani. Böyle bir şey olamaz ya.
Böyle bir şey olamaz ya. Türkiye'ye geldik. Gelir gelmez araç hasar aldı. Ben de şuradan geçeyim bu sefer. Araba durduktan sonra, araç durduktan sonra ikinci vitesten 1'e düştü. Bilmiyorum neden böyle oldu ama yani bir tık takibini yaparsak daha güzel olur aslında. Şimdi burada iki tane yerden geç. Geç Allah geç. Geç Allah geç. Abi yine vurdum lan. Durmuyor araba. Durmuyor araba. Belki benim fren ayarlarıyla kaynaklı bir durum da söz konusu olabilir ama durmuyor. Durmuyor. Gerçekten durmuyor lan. Basıyorum yani. Sonuna kadar basıyorum yani. Neyse buradan devam. Şöyle biraz şey yapalım mı? Biraz da dıştan gösterelim. Ha, ben hayatta dıştan süremem. Niye böyle bir şey yaptım ki onu da bilmiyorum. Bak frene basıyorum. Tam buradan basayım da daha. Bak şimdi durası geldi, gördün mü? İlginç. Gerçekten ilginç. Bastık Enter'a. Belgelerimiz okey. Devam et. Otomatik vitese hiç alışkın değilim. Yani oyunda alışkın değilim. Gerçi normalde real hayatta da alışkın değilim ama bakacağız artık duruma göre. Daha geçeceğimiz yer var mı ya? Abi bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir de orijinal kornasına bakalım. Oo çok iyi. Başka var mı? Aa var. Aa. En sevdiğim ya. En sevdiğim. Uf. Uf çok iyi. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Türkiye'ye de girdik ya, şöyle korna çala çala girelim dedim. Ne güzel döndü adam. Bu da küçük kornası. İyi, güzel, keyifli. Edirne'ye buradan gidemezsin diyor. Yol kapalı diyor. Okey. Aslında öyle bir şey göstermelerine gerek yoktu ki. Zaten kapatıyorsun orayı otomatikman. Üstüne çarpı koymasına gerek yoktu. Tabelada çarpı vardı dikkat ettiyseniz. Böyle işte. Güzel. Biraz hızlanalım dediğim gibi şimdi retarder yapalım. İki tık retarder açtım. Dinleyelim arkadaşlar. Kesiyorum ayağı gazdan.
Bence keyifli. Bence keyifli. Bazı modların retarder sesinden iyi olduğunu düşünüyorum. İyi, idare eder. Ama benim tapım bir modda vardı, hatırlamıyorum ama yani tap liste aldığım bir retarder sesi. Tam bana böyle şey uzun yolculuğu hatırlatan güzel bir retarder sesi. Hangi moddaydı hatırlamıyorum ama vardı yani. Videolarımdan falan <laughs> araştırıp bulabilirim aslında ama unuttum şimdi adını. Yani o listeyi alamadım ama yine de çok güzel bir retarder sesi bu. Hissettiriyor yani, bir retarder var. Böyle böyle biz ilerlemeye devam edelim. Arkadaşlar. Nereye doğru? İstanbul'a doğru. İstanbul'a çok uzak mıyız? Hiç bilmiyorum ama bakalım şöyle. Oo, daha çok uzağız ya. Daha Edirne'ye falan. Ha, buradan o zaman Edirne yapalım. Direkt Edirne'de bitirmiş olalım. Aynen. Şunu kapatayım. Hop, ops, ops, ops. F4'e falan. Oha, ne oluyor? Oha. Lan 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 lan. Oo, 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 oo. Şimdi arkadaşlar <laughs> muhtemelen F4'e ben bastım ama böyle bir hata var mı bilmiyorum yani. Belki de hata da olabilir, olmayabilir. Bir şöyle yolu şuraya alalım. Vallahi billahi ne oldu anlamadım ya. Devam et. Devam et abi. Neyse, nazar nazar olur öyle şeyler. Çok önemli değil. Ne yazıyor abi burada? Servise gidin. En azından bunu görmüş olduk. Servise gidin olayını görmüş olduk arkadaşlar. Böyle bir şey varmış yani demek ki. Buradan Edirne'ye mi gidiyoruz? Direkt. Aynen. Direkt servise doğru biz ilerleyelim. Silecekler falan çalışıyor. Bunu denemiştim. Keşke bu oyunda sileceğe su püskürtme olsa. Otogar sağ tarafta diyor. Direkt biz otogara girelim, otogarda bitirelim. Yolumuzda da zaten çok da bir şey kalmamış. Yol kalmamış yani bitirmemize. Ama kazamızı yaptık. Yapacak bir şey yok. Artık sinyali kapatalım. Kendisi otomatik kapanmadı. Güzel güzel. Aslında burada bir retarder ister yani.
Çok iyi ya. Çok güzel. Kaymak gibi, yağ gibi akıyor yolda. Keyifli yaylanışı var. Bilginiz olsun arkadaşlar. Tavsiye ederim. Kullanın yani bu aracı. Gerçekten güzel. Oh. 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 Vallahi mis gibi. Hatta şöyle bir geri görüş yapalım. Üstten de görebiliyorum ya şimdi kendimi. Nereye gittiğimi falan filan. Yani aynalardan da görebiliyoruz gerçi ama böylesi de keyifli yani. Evet, arkamızda bir şey var mı? Bir duvar gibi bir şey var ama. Motorda arıza verdi. Ben şimdi burada durayım. Çalıştırabilir miyim bilmiyorum. Kapıları açtık. Evet, motorda istop etmiş olduk. Edirne'ye de geldik. Adana'ya geldik diyecektim. <laughs> Edirne'ye de geldik. Evet sevgili arkadaşlar, mod keyifli. Siz de kullanın isterseniz. Bu modun açıklamalar kısmında linkini bulabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanala hala abone değilseniz abone olarak bana destek vermiş olursunuz. Abone ol butonunun yanında çan işareti var. Çan işaretine basarak da bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Eyvallah.